Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Telhis dersimizden devam ediyoruz. Ve edatuhu teşbih edatları el kafu kaftır ve keenne keenne lafzıdır. Kaf ke kemisliğindeki keenne teşbih için olan edattır biliyorsunuz. Ayette geçti. Ve mislun mislik lafzı ve ma fi mana bu manada olan lafızlar. <clears throat> Vel aslu fi nafi el kaf kaf gibisinde asıl olan en yeliyehul müşebbehun bih müşebbehun bihin onu takip etmesidir. Yani Zeydün kel esed. Esed müşebbehun bihtir. Kaftan sonra gelmiş. Kad yelihi gayru. Bazen müşebbehun bihin gayrısı da onu takip edebilir. Nahu. Estağfirullah lehum mesel hayatı dünya kemâin enzelnâhu. Ve adrib lehum onlara darbet beyan et mesel hayatı dünya dünya hayatı misalini kemâin enzelnâhu sanki gökten indirdiğim bir su gibidir. Orada <clears throat> suyun durumu değil aslında suyun has olan nebatların yeşilliğin falan durumu beyan ediliyor. Evet. Fakat yuzkeru fiilun yönbüyü anhu. Bazen de teşbihten haber veren bir fiil getirilir. Kema fi alimtü zeyden eseden. İnkarbe tabii ki bu teşbih yakın bir durumdaysa Zeyd'i aslan olarak bildim diyorsun. Ve hasiptu Zeyden eseden in ba'det. Burada teşbih uzak görülüyorsa Zeyd'i aslan gibi zannettim dersin. Vel garazı minhu teşbihten garaz nedir? Fil agleb ekserde yevde ile müşebbeh müşebbehe benzetilene döner. Ve huve evet demek ki benzetilen niçin benzetiliyor? Müşebbehün bihdeki hali ona kıyaslamak, ona nispet etmek için. Ve huve maksat beyan imkanihi. Müşebbehin o işteki durumunun mümkün olmasını beyandır. Kema fi kavlihi. Fe in tefikkil ename her ne kadar sen mahlukata, insanlara üstünsen de ve ente mühim, sen onlardan birisin. Sen de insansın. Onlara üstün gibi görünüyorsun. Fenel miske bazı demil gazal. Çünkü misk geyik, <clears throat> ren geyiğinin, yaban geyiğinin kanının bir kısmıdır. O da kandır ama o misk ondan oluyor. Demek ki sen de insansın ama sen de bir üstünlüğü var. Bu mümkündür yani. Ev hali ya da müşebbehin halini beyandır. Kema fi teşbihi sevin bi ahara fis sevat. Bir elbiseyi başka elbiseye siyahlıkta benzetiyorsun. Ev miktarıha ya da miktarında benzetiyorsun. Kema fi teşbihihi bil gurab fi şiddetihi elbisenin siyahlığını karganın siyahlığına benzetiyor. Ev takririha ya da ona o benzetilen şeyi yerleştirmek için olur. Evet. Ve hazil erbat bu sayılan dört husus taktadi en yekûne ve şebe ve şebben olmasını gerektirir. Fil müşebben bih. Müşebben bihte etemme daha fazla, daha tam olması gerektirir. Ki o ne olacak? Onu da alınıp müşebbeye verilecek. Ve ve bihi eşeru. Ve şebe e, müşebben bih ve şebekte daha meşhurdur.
Evet. Zeydün kel esed dediğimiz zaman esed aslandır, şecaat sahibi. Ev tezyinu ya da müşebben bu ve şebehle süslenmesi için getirildi. Kema fi teşbihi veçin esvede siyah yüzü benzetiyor. Bir mukleti zabiyi geyiğin gözünün siyahlığına. Evet. Onu ona süslüyor yani. Ev teşvihuhu ya da onu kabihleştiriyor, çirkinleştiriyor. Kema fi teşbihi veçin mecdurin yüzü böyle çiçekli, benekli, sivilceli olan bir yüz benzetiyor. Bir sülhatin camidetin donmuş bir pislik, hayvan pisliği, tezek. Ama kat nekarat diketu horoz, tavuğun kudukladığı, kakıkladığı, böyle delik deşik ettiği şekilde benzetiyor onu. Ve istitrafihi onu e, güzel, taze görüyor. Hoş görüyor yani. Kema fi teşbihi fahmin bir kömür ki fihi cemrun içinde ateş var. Mukidun köz var içinde. Mukidun tutuşturulmuş. Bu tutuşmuş siyah közün, kömürün içinde tutuşmuş bir ateş var. Kırmızımsı bir ateş. Bunu benzetiyor bir baharin minel misk. Miskten bir denize benzetiyor o siyahlığı. Ama mevcuhu ezzehbu. Dalgaları altın. Bunu böyle benzetiyor. Libradihi, librazi çünkü o açık ettiği için, zahir ettiği için fi suretil mümteni adeten. Adet bakımından bu imkansız bir surette getirildiği için bunu nefis hoş görüyor, zarif görüyor. <clears throat> Vel istidrafu veçun aharu. Vel istidrafu velil istidrafi veçun aharu. İstidraf için böyle hoş, taze, yeni, beğenilir bir vaziyette bulmak yöntemi için başka bir vecih vardır. Ve en yekûnel müşebbebbi nadirul hudur fi zihni. Müşebbeben bihin zihinde hazır olması nadirdir. İmma mutlakan kema merre. İşte bu geride geçen kömürün içindeki ateşin misk denize benzetilmesinde olduğu gibi. Ve imma inde hudurul müşebbeh ya da müşebbeh meydana geldiği anda olur. Kema fi kavli ve lazirviyetin lazirvi yani benekşeler, menekşeler. Tezhu böyle kibirleniyor, kurulanıyor, böyle havalanıyor. Bir bir zürkatiha sapının üzerinde doğrulduğu anda salınıyor böyle. Beyner riyazı bahçe içinde çiçekler arasında ala humrul yevakit kırmızı yakutlara karşı, diğer çiçeklere karşı havalanıyor. Kenne fevka kamatin sanki onlar sapların üzerinde dauf nebiha onları zayıflandırıyor, bastırıyor, sağa sola eğiyor. Eva ne gibidir bunlar? Eva eylün nar ateşin ilk anları gibi. Fi etrafil kibritin kibritin tarafındaki kibriti yaktığın anda etrafında faş böyle dağılan bir kırmızımsı, mavimsi bir alev var. O işte o menekşeleri ona benzetmiş. O çakıldığı anda kibrit, o anda hal meydana gelen şeydir. Fakat yaudu bazen garaz döner ile müşebbehen bih, müşebbehen bihe döner.
Ve ve darban, bu da iki kısımdır. Haduma ihamu ennehu etem minel müşebbeh. Buradan anlaşılıyor ki müşebbehten daha tamamdır müşebbeh bih. Bir çevre bakımından müşebbehten daha tamamdır. Özellikle bu teşbihil maklub. Teşbih makluptadır. Ters döndürülen. Kavli ve bedes sabah sabah açığa çıktı. Kenne gurrete, sanki onun parlaklığı veçhul halifeti, halifenin yüzü gibidir. Hıynet yumdehu, methedildi anda. Sanki burada halifenin yüzünü daha üstün tutarak sabah ona benzetiyor. Ters döndürmüş oldu. Ve sen ikinci kısmı beyanül ihtimam bihi. Müşebbehün bihin daha kıymetli olduğuna ihtimam ediliyor. Ki teşbihil cai'i veçhen. Aç olan adamın yüzünü benzetiyor. Kel bedri aya ay gibidir. Fil işrak parlaklıkta, parlaklıkta ay gibi sol, sararmış solmuş. Vel sidareti yuvarlak şekli olmakta bir ragibi çöreğe, yufkaya benzetiliyor. Müsemme haza izharıl matlub, buna izharıl matlub deniyor. Yani orada adam acıkmış, onun yüzü ay gibi sararmış, yufka gibi kurumuş. Matlubu açıklamaya çalışıyor. Haza izâ uride ilhakun nakıs, hakikaten. Hakikaten nakıs olanı katmak, ev iddiaen ya da iddiaen, iddia bakımından nakıs olanı katmak, biz zayid zayid katmak kastedildiği zaman böyle yapılır. Fein uridel cemü beyne şeyin, iki şeyin toplanması kastedilse fi emrin işte, fel ahsene terkü teşbihi. Orada teşbihi terk etmek daha uygundur. Bırakmak ilal hukmü teşabuhi, ikisinin benzerliğine, eşit seviyede benzemesine dönerek birinin üstün kılmayı bırakıp bu hale dönmek lazım. İtirazen min tercihi adil mütesaviyin. Burada iki eşit olan şeyin birini diğerini tercih etmekten sakınmak için böyle yapılır. Kavlihi teşabe dem'i, gözyaşım benzedi. İzcera aktı vakitte ve müdameti devamlı içtiğim içeceği şarap yani. Femin mislim ma fil kesi ayni teskübu. E, kadehime gözümün akıttığı yaş gibisindendir. O içtiği şey kadehe bardağına akan gözyaşı cinsindendir diyor. Ve vallahi yemin olsun ki madri bilmiyorum ebil hamr esbeltu cüfuni esbelet cüfuni, göz kapaklarım şarap mı akıtıyor? Emmin abreti küntü eşrebiyat. Yoksa ben e, içeceğimden, şarabımdan mı içiyorum bilemiyorum diyor. Gözyaşıyla şarap karıştırmış. Abreti küntü eşrebu gözyaşı. Abreti o da gözyaşı demiyor. Yani kafayı çekince demek ki gözyaşıyla şarabını karıştırdı. Şarabıyla gözyaşını ikisini eşit tuttu yani. Ve cüzü teşbihu eyzan, burada teşbih de olabilir yani. Gözyaşı şarap gibidir demiş de olabilir yani.
Bu beytte. Ki teşbihi gurretül feres bis subh. Atın alnındaki beyazlığı sabaha benzetmek gibi. Ve aksi tersi de olabilir. Sabahı atın, sabahın beyazlığını atın alnındaki beyazlığa benzetmek gibi. Meta uride zuhuru münirin. Bu ne zaman yapılır? Meta uride zuhuru münirin. Parlak bir şeyin zuhuru kastedildiği zaman bir muzlimin karanlık bir yerde parlak bir şeyin açığa çıkması kastediliyor. Ekseren minhu ama o daha fazla. O aydınlıktan daha fazla karanlık var. Karanlığın içinde bir aydınlık zahir olduğu zaman bu benzetmede ne yaparsın? Az olanı büyüğe eşit tutarsın. Ve ve itibarı tarafeyn. Teşbih iki taraf itibariyle müşebbeh ve müşebbehün bihin itibariyle dört kısma ayrılır. İmma teşbihun müfredin bi müfredin. Müfred müfrede, müfred lafzı müfred lafza teşbih yapılır. Ve huma gayri mukayyedeyn. İkisi kayıtsız olduğu halde. Ki teşbihil haddi bil verdi. Yana güle benzetmek gibi. Hem mukayyedan ikisi kayıtlı olur ki kavlihim. Huve kerrakimi alel ma. O adam, işte boşa çalışan adam su üzerine yazı yazan gibidir. Ne olmuş oldu? Boşa çalışan kişinin halini su üzerine yazılıma benzetmiş oldu. İşi boşa gitmiş oldu. Kekavli ev muhtelifane ya da biri kayıtlı olur, biri kayıtsız olur. Kekavli ve şemsü kel mirat. Güneş kayıtsızdır. Kel mirat fi keffil eşel. Çolağın elindeki, titreyen elindeki ayna gibidir. Orası kayıtlı oldu. Ve aksi tersi de olabilir. Ve imma teşbihu mürekkebin mürekkebin. Mürekkeb mürekkeb benzetilir. Kema fi beyti Beşşar. Beşşar'ın beytinde ki enne mesarın nakki fevke ruhusuna ve esrafina ala, yani sanki üstümüzdeki toz bulutu, bulutu kılıçlar, gece karanlığında kılıçların şarklaması yıldız kaymasına benzetiliyordu. Her iki hal kayıtlıydı. Her iki hal mürekkepti, evet. İki taraf mürekkepti. Ve imma teşbihu müfredin bir mürekkebin. Biri müfret olur, bir mürekkep olur. Kema merre min teşbihi şakik. Şakikin muhmer bi alami yakutin nüşrün ala rimahin min zebercedin demişti. O kırmızı menekşeleri yeşil mızrak üzerinde, zebercet mızrak üzerinde düşenmiş bayraklar gibi demişti. Burada e, şakik müfrettir. Mızrak üzerine düşenmiş bayraklar da mürekkeptir. Ve imma teşbihu mürekkebin müfredin. Mürekkebin müfrede teşbih olur. Kekavli, halife-i metihte şair sözü gibi. Ya sahibi, ey arkadaşım. Tekassaya nazaraykuma. Bakışlarınızı en uç noktasına kadar uzatın. Tereyağı göreceksiniz. Vucuhel ardı, yeryüzünü, yerin vecihlerini. Keyfet tasavveru. Tusavveru. Nasıl şekillenmiş?
Tereya niha tereya neharen müşmisen. Gündüzünü güneşli görürsün, görürsünüz. Kat şabehe muhakkak benzemiş, karışmış. Zehre riba, riba yani e, bahçelerin çiçeklerine, yeşil bahçelerin içindeki çiçeklere. Fekennema sanki huve o gündüzü güneşli olan gündüz. Mukmirun gecesi parıl parıl parlayan, ayla parlayan bir gece gibidir. Anlattığı bu mürekkep olan kısım mukmir, müfret olan kısma benzemiş oldu. Mukmir yani gecesi yeşillik üzerine ayın vurduğu ışık sanki orada siyaha koyu renge dönüşmüş, dönüşmüş bir halde oluyor. Onun parlaklığından ona mukmir diyor. Gündüzünde çok güneşin parlak olduğunda müşmiş diyor. Biri mürekkep, biri müfret. Ve eydan başka bir taksim. Enne taattüde tarafahu en taattüde tarafa. İki tarafın müteaddit olmasıdır. Adetli. Fe imma melfufun yani melfuf türülmüş olur. Ke kavlihi avcı kuşun avlayarak diğer kuşların kalplerini kafesin önüne yığmasını benzetiyor. Kenne kulübet tayr sanki kuşların kalpleri rutaben bazı kurumuş ve yabisen rutaben yaş taze ve yabisen kuru olduğu halde leda vekriha o avcı kuşun yuvasının kapısında el unnab bu taze olduğu dediği unnab vel haşafül bali haşafül bali de kuru muş hurma. Unnab dediği bir meyvedir. Ufak kırmızımsı bir meyvedir. Taze meyve. Ve haşafül bali haşafül bali de kurumuş e, hurma gibidir. Hurmanın büyüklüğünü düşünün. Kuşun kalp demek o kadar oluyor yani. Kimisini taze kalp meyveye, kimisini hurmaya benzetmiş. Kavli en neşru miskün. Hoş koku misktir. Vel vucuhu denanir. Yüzler altınlar gibidir. Kırmızı yüzler. Ve traful ek, ek, eküffü e, ganemı. Parmak uçları da kırmızı boyanmış yani kınalanmıştır. Evet. Böyle sırayla getiriyor yani. İn taaddede tarafuhul evvel ilk kısım müşebbeh kısmı müteaddit olsa teşbihu tesviyeti. Buna teşbih tesviye denir. Sadul habib sevgilinin evet, evet saçlarının açık kısmı evet ve hal benim halim kilahuma kelle her ikisi gece gibidir. Artık örtünmüş yani manasıdır. Ve in taaddede tarafuhu sani ikinci taraf müteaddit olursa müşebbehin bir tarafı ve teşbihul cem. Buna teşbih cem denir. Kavli bate nedimen li benim arkadaşım oldu halde yanımda sabahladı. Hatta sabaha kadar yanımda kaldı.
Ugidu evet. Uyan kişi. Mecdulu mekanil veşah. Evet. Üstü, beli, üzeri güzel incilerle süslemiş olduğu halde yanımda uyuyup kaldı diyor o sevdiğim kişi diyor, demek istiyor. Cehenneme sanki yebes, yebessümü, sanki tebessüm ediyor. An lü'lü'in münaddadin, dizilmiş incilerden, e, beredin dolu gibi olan, dolu gibi olan dişlerden, ev ekahin, ekah dediği de evet parlak, parıldayan bir gül gibi. Yani sevgi mahbubunun dişini üç şeye benzetiyor. Ya inci, ya dolu, ya da parıldayan bir gül gibi. Yanında gecelemiş, uyanıp baktığı zaman onu o halde görünce o şekilde söylemiş. İtibar veçihi, veçihi ve itibarıyla gene teşbih. İmma temsilüne temsil olur ki ve ma o şeydir ki o teşbih, temsil. Veçhuhu onun veçşebehi müntezaun min müteaddidin. Müteaddit şeylerden, bir takım şeylerden çek, toplanmış alınmıştır. Kemamere bu geride geçti. Süreyya yıldızını salkım gibi üzüme benzetmiş. Kayyedehu sekkaki bunu kaydetti. Bi kevnihi gayr hakiki. Bu şekilde temsil gayr hakiki olur. Kema fi teşbihi mislil yahudi bi mislil yahudi bi mislil himar. Yahudilerin halini mesele Yahudi mesele himar. Eşeğin halini benzetmesi gibi. Ve imma gayrı temsilin temsilin gayrısı olur ki ve huve bi hilafı, bu da onun hilafınadır. Yani müteaddit şeyden çıkarılmaz. Ve izan teşbih başka bir şekilde taksim ayrılır. İmma mücmelün, mücmel olur, kısa olur ki ve ma lem yüzker veçhuhu veci şebe zikredilmemiştir. Emir bundandır. Kimisi zahirin zahir olur. Ki yefhemuhu küllü ahadin. Bunu herkes anlar. Nahu Zeydün kelesed. Zeyd aslan gibidir. Ve mümkün hafiyyüm, kimisi gizli olur. La yudrikuhu illel hassatu. Ancak hususi kişiler bunu anlar. Ki kavli bazı, bazılarının sözünde olduğu gibi. Humul ne diyorlar? Humul halkatul müfrigatu. Onlar eritilmiş, süzülmüş bir, eritilmiş, kaynatılmış bir halka gibidir. Bilezik gibi mesela. La yudra eyne tarafaha. Hangi tarafı da eftaldir bilinmez. Ey hum mütenasibune fi'ş-şeref. Onlar şerefte eşittirler. Hangi taraf üstündür bilinmez. Altın bileziğin nedir? Neresi daha kıymetlidir? Her taraf aynıdır yani. Kema enneha mütenasibetul eczai fi's-sure. Surette cüzleri eşit olduğu gibi şerefleri de aynıdır demiş, demiş oldu. Ve izan minhu gene mücmeldendir. Ma lem yuzker fihi vasfı ahadi tarafin. İki taraftan birinin vasfı zikredilmeyen teşbihlerde bunlardır, mücmeldir. Ve minhu mücmeldendir. Ma zükre fihi vasfı müşebbe bih vahdehu. Sadece müşebbehün bihin vasfı zikredilen de mücmeldir. Ve minhu ma zükre fihi vasfuhuma. Müşebbeh ve müşebbeh bihin vasıflarının zikredildiği teşbihte mücmeldendir. Ke kavlihi sadafet anhu. Sadafte anhu.
Ondan yüz çevirdim. Sadaftu anhu. Ondan yüz çevirdim. Velem tasdif mevahibuhu anni. Onun hibeleri benden yüz çevirmedi. O gene bana bahşişlerini verdi. Ve avedehu zanni. Zannım ona döndü. Onu gene hüsnü zannımla kabul ediyorum. Velem yakib yani ziyan etmedi. Hüsnü zannım ziyan etmedi. Kel gaysi bulut gibi inci ittehu ve vafake. Ona gidersen vafake rikuhu. Onun tükürükleri yani damlaları seni seni kaplar. Sana yeterli olur. Ve in terahalte kaçarsan anhu buluttan lecce talep seni talepte yakalar, kovalar. Yağmur seni bastırır yani. Yani ben ondan sevdiğimle kaçsam bile o beni nimetlerle kuşatıyor demek istiyor. Ve imma mufassalun mufassal olur ki ve huve ma zükere veçhuhu kendisinde veçi şebez gelmiştir ki kavli tharuhu fi safain onun dişleri safada ve edimma'i gözyaşlarım kelle ali inci gibidir. Onun dişlerinin safiliği ve benim gözyaşlarım inci gibidir. İkisinde nurunu yapmış oldu. Kat yutasamahu bi zikri ma yestetbihu mekanehu. Evet, veçebeyin yerine lazım getirilen şeyi, gerektirdiği şeyi koymakla da müsamaha yapılır. Kekavlin lil kelamil fasih. Fasih kelam için ne diyorlar? Huvel asel fil halaveti. Tatlılıkta bal gibidir. Burada fennel cami fi buradaki cami lazimuha onun lazımıdır. Ve şeyin lazımı nedir o? Ve meylut tabi. Bal tatlı şeyi insan sever. Tabiat ona meyleder demek istiyor. Ve izan başka bir taksim imma karibun müptezelün. Karib müptezel olur. Ve ve ma yentakilu fihi minel müşebbehi. Burada müşebbehten intikal edilir. İlel müşebben bih, müşebben bihe. Min gari tetkiki nazarın. Tefekkür etmeksizin hemen müşebben bihe gidilir. Nili zuhuri veçihi fi badir re'i. İlk bakışta veçebe açıktır. İmmaliki evinin emren celiyen, cümeliyen ya kısa bir iştir. O yüzden hemen insan anlar onu. Feinnel cümlete esbekü nefs. Çünkü cümle olması, toplum olması hemen nefsin ona gitmesi, onu bulması kolaydır. Ev kalilut tefsil ya da tafsatı azdır. Ma galebeti huzurul müşebbeh bih fi zihin. Hem de zihinde müşebbeh bihin haz olması çoktur. İnde huzurul müşebbeh, müşebbeh haz olduğu zaman müşebbeh bih de hemen haz olur. Li kurbil münasebet. Çünkü aralarında münasebet yakındır. Ke teşbihil cerreti sagireti ufak kabı benzetiyor. Bil kuzi küpe benzetiyor onu. Fil miktar ve şekil. Miktar ve şeklinde ufacık testi büyük testiye benziyor. E mutlak ya da mutlak bırakılır. Tekerrürühi alel hissi. Hisse çok tekrar ettiği için mutlak bırakılır. Kendi halinde bırakılır. Keşşemsi bil miratil mecluveti. Parlatılmış aynaya benzetilen güneş. Fil istidareti ve istinareti. Yuvarlıkta, yuvarlaklıkta ve parlaklıkta o ayna güneşe benzetiliyor. Limarıdihi. Niçin böyle oluyor? Limarazat küllim minel kurbi ve tekrar. Çünkü tekrar ve yakınlık ters gelir, zıt gelir. Et tafsile tafsile. Tafsil karşısında yakınlık ve tekrar vardır. Yakınlık ve tekrar varsa tafsilat yoktur demek. Ve imaya da ba'idun garibun. Ba'idi garip olur. Uzak ve anlaşması zor olur. Ve ve bi hilafi bu yakın e, Mücmel olanın hilafınadır. Bu illa tefekkür gerektirir. Lademiz zuhuru, zuhur olmadığı için bu. Gizli kaldığı için yani. İmma li kesreti tafsil. Onda tafsilat çoktur. Yekavli ve şemsü kel mirat fi kefil eşel. Orada çolağın elindeki aynanın işte hareketi falan filan diyorsun ya, o tafsilattan dolayı anlaşması biraz zor olabilir. Ev nuduri huzurul müşebben bih. Müşebben bihin hazır olması nadirdir. İmma inde huzurul müşebbeh, ya müşebbeh hazır olduğu anda müşebben bin hazır edilmesi nadir olur. Libudül münasebeti, aralarında münasebet uzaktır çünkü. Kema merre fi teşbihin bil benefseci binaril kibrit. Evet, orada menekşelerin halinin kibritin ateşine benzetilmesi gibi. Hazır olması nadirdir. Ve imma mutlak ya da mutlaktır. Nadir değildir. Likevni vehmiyen. Vehmi olduğu için yani. Ken ya bil agval. Canavarın dişleri demiştik. Bu vehmidir. Ve mürekkeben hayali, ya mürekkebi hayalidir. O mızrağın üzerine dizilen yakut gibi mızrağın üzerine dizilen bayrakların halini düşünmek gibi. Ev akliyen akli olur. Mesela şey taşıdığı yükün Yahudilerin halinin ona benzetilmesi gibi. Kim amere buna geldi demişti. Ev likilleti tekerrurihi alel his ya da hisler üzerine tekrarı azdır. Tekabili ve şemsi kelmira. Eldeki ayna gibi mesela. Hislerde bu devam bulunmaz. Fel garabetü fi. Burada garabet min veçiğin iki bakımdandır. Birisi çok tafsilat var orada. Diğeri de tekrarı azdır. Hislere tekrar azdır. Vel murad bit tafsili, tafsilden murad en yunzara fi ekseri min vasfın. Bir vasıftan daha fazlasıyla, daha fazla vasıflara bakmaktır. Çünkü o daha fazla vasıfları toparlamak tafsilatı bir araya getirmek için oluyor. Ve yekâ'u ala vucuhin durumda, bu durumda tafsilat bir takım vecihler üzerine vakı olur. Bak ve yekâ'u ala vucuhin. A'rafuha en malumu en te'huze ba'dan. Bazısının alınmasıdır ve tedra bazının bazısının bırakılmasıdır. Hepsini alamazsın. Kema fi kavlihi hameltü rediniyen. Redini isimli mızrağımı taşıyorum. Kenne senanı, sanki onun ucu, uçları sena lehebin ateşin dişleri gibidir. Ateşin alevinin uçları gibidir. Lem yettasıl biduhanın, dumana bitişmemiş olan ateşin alevi gibidir. Sipsivri yani. Ha. Ve en tu'teberel cemi'u ya da bütün vasıflar itibar edilir. Kema merre min teşbihi Süreyya. Süreyya yıldızının üzüm salkımına benzetilmesinde olduğu gibi. Ve küllema kânet terkibu min umurin eksere, bir takım işlerden, birden fazla daha işlerden meydana gelen bir terkip ise kânet teşbih ebade, orada teşbih biraz uzak uzak ihtimal olur. Ve teşbih beli, teşbih beli ma kâne min hazel darb. Bu baidi garip olan kısımdandır. Elde edilmesi biraz zordur. Nili garabeti, garip olduğu için.
Ve le enne neyle şey ibadet talebihi, zira bir şeyi talep ettikten sonra elde etmek el daha lezzetlidir, daha insanı şey yapar, tatlı yapar. Ve kat yutasarrafu fil karib, teşbih garipte bazen tasarruf yapılır. Bima yec'aluhu gariben, onu garip yapan bir hale çıkaran şeyle tasarruf yapılır. Kekavlihi lem telka hazel veçe şemsü neharina. Şu yüze bizim gündüzümüzün güneşi ulaşmadı. İlla bir veçhin lesi bir haya, ancak kendisine haya olan bir şekilde ulaştı. Ne oldu burada? O hayasız yüzü demekle onu garip bir hale çıkarmış oldu. Kavlu gara azamatuhu, onun azametleri, hedefleri mislen nücum, yıldızlar gibi yücedir yani. Tevakıben, böyle ışıklarını saçtığı halde yücelen yıldızlar gibidir. Levlem yekun lissevakibi ufulun, ancak o yıldızların patması, kaybolması olmasaydı keşke. Üsemma haza hazı teşbih el meşrut. Buna teşbih meşrut da denir yani. Ve bi itibari edatihi, teşbihin edatı itibariyle de taksim vardır. İmma müekkedun, müekked olur. Ve huve ma huzifet edatuhu. Edatı hasfedilendir. Misle mislu ve hiye temur merresehab. Ve hiye temur merresa, misle merresehab. Orada misli kelimesi gitti yani. Bu bulutlar, dağlar bulutlar gibi yürüyecek. Ve minhu müekkettendir. Nahu kavli. Ve rihu tabesu bil usun. Rüzgar dalları sallıyor. Meylettiriyor. Fakat cara zehebul asıl. Halbuki ikindi vakti geçmişti. Ne üzere? Ala lüceynil ma. Lüceynil ma. Evet. Suyun siyah su üzerine. Yani al, gümüş gibi safi olan böyle hafif karanlık kendisine gelen suyun üzerine vurmuştu. E, mürsel ya da mürsel olur. Müekket mürsel. Müekket değil de mürsel olur. Ve huve bi hilafi. Bu geridekisinin hilafınadır. Tekit yapılmaz onda. Kema merre geçen misalde olduğu gibi. Ve bi itibar garaz, garaz itibariyle teşbih imma makbulun, makbul ve huvel vafi bi edatihi, bi ifadeti. İfadesini yeterlidir. Ken yekûnel müşebbeh bi arafe şeyin. Burada müşebbeh bi arafe şeyin bi veçi teşbih. Teşbih veçinde daha marif olur. Fi beyanil hal, halin beyanında ev etemme şeyin daha tamam bir şey olur. Daha mükemmel bir şey olur. Fi o veçşebehte. Ne olsa fi ilhakın nakıs bil kamil. Nakısı kamil katmakta. Ev müsellemul hükmü fi ya da hükmün kendisine teslim edilmesine daha uygun olur. Marufehu, onun ma malum olur. İndel muhatap, muhatap indinde malum olur. Fi beyanil imkan, mümkün olmasını beyan etme hakkında. Ev merdudun ya da merdud olur, reddedilmiş olur. Reddedilir. Ki bu hilafı da onun hilafıdır. Hatime, bu kısımda bir bitim bölümü var. Ve a'la meratibi teşbih, teşbih mertebede en üstünü fi kuvvetil mübalagati, mübalağa kuvvetinde bitibari zikri erkani, teşbihin rükünlerin zikredildiği itibarıdır. Ev bazı ya da bazısının zikredilmesi itibarlıdır.
Hazfu veçhihi veçşeben hasbı ve edatihi fakat ya veçşeben hasbı ya da edatın hasbı fakat sadece. Mesela Zeydün Esed diyorsun burada veçşebeh yok ve de edat yok. Emma hasbi müşebbe de müşebbe hasbidir. Esed diyorsun. Zeyd demiyorsun, Esed diyorsun. Sümme bundan sonra hasbi hadihima vecin veyahut da edatından bir hasbi cezalike aynı şekilde. Ve la kuvvete li gayre, bundan gayrısı için de daha artık bir teşbihte bir kuvvet yoktur. Böylece teşbih kısmını tamamlamış oluyoruz. Velhamdülillah.